Güzel bir futbol günü dünden sonra ve bugün de artık Galatasaray gündeminde Beşiktaş maçı, Bayern Münih maçı ve bir diğer taraftan da transfer sezonu yaklaşırken e, merkez orta saha transferi biliyorsun yaz döneminde Ndombele ile tamamlanmaya çalışılmıştı ama Galatasaray'ın bu bölgede Sergio Oliveira ile yolları ayırıp yerine yeni isimleri katma gibi bir arzusu var. İstersen detayları senden alalım.
Evet, yani orta saha konusu abi Galatasaray'da en çok konuşulan konuydu. Geçtiğimiz transfer döneminde de işte bir türlü o beklenen oyuncu gelmedi ilk etapta, birçok isim konuşuldu vesaire derken son olarak oraya Ndombele takviyesi oldu. Ndombele'den önce de bir Kerem Demirbay takviyesi olmuştu. Sonrasında da Okan Hoca Kaan Ayhan'ı orta sahada oynatarak orada yine farklı seçenekler de oluşturmuştu ama bugünkü konumuz aslında Lemina olacak ki Lemina Galatasaray taraftarının yani sevdiği bir oyuncu. Önceki dönemde de Galatasaray'da forma giydiği dönemde de birazdan o yıllarla alakalı da yine istatistikleri ekrana da getireceğiz. Şimdi Lemina tekrar Galatasaray'ın gündemine geldi. Gündemine gelmesindeki aslında ilk sebeplerden bir tanesi tabii devre arasında Galatasaray'da olacak bazı ayrılıklar var. Bu isimlerden bir tanesi de Sergio Oliveira gibi gözüküyor. Yani Portekizli orta saha oyuncusu böyle çok hani o bekleneni bir türlü veremedi ve son özellikle aldığı sürelere de baktığımızda abi hani biraz işte yaptığı kritik hatalar vesaire sanki artık Ocak'ta veda vakti de yaklaşıyor diyebiliriz ve e, Oliveira'dan o boşalacak e, yeri de boşalacak koltuğu da Galatasaray'ın Lemina ile doldurmak istediği söyleniyor. Tekrar söylüyorum, taraftarın sevdiği bir oyuncu aslında ama akıllarda tek bir soru işareti var ki o dönemde Galatasaray'da forma giydiği dönemde bir sakatlık problemi vardı oyuncunun. Hani yeteneğine, kalitesini zaten kimse e, itiraz etmiyordu o dönemlerde de, yine etmeyecektir. Ama işte o sakatlık problemi hani e, biraz taraftarın e, kafasında bir soru işareti oluşturuyor. Ama yine de tabii her şeye rağmen Lemina'yı taraftarların e, önemli bir kısmının tekrardan istediğini görebiliyorum.
Evet, taraftarları da sormuş olalım. <clears throat> Bu vesileyle Lemina'yı isterler mi, kadroda görmek isterler mi diye. Lemina'nın geleceği de evet başka bir takıma gitmek gibi gözüküyor ama e, bakalım bu takım Galatasaray olacak mı? Çünkü burada Lemina ile alakalı şunu söyleyebiliriz Murat. E, teknik ekibin isteyebileceği kalemde bir oyuncu. Yani bugün Davinson Sanchez'i nasıl stoper hattına koyduğunda vakit kaybetmeden performans alabiliyorsan, e, Lemina'da da eğer sakatlıkla ilgili her şey okeyse, yani bir problem gözükmüyorsa aynı e, randımanı alabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın merkezde ve Torreira ile beraber Lemina ikilisini yan yana ben e, ideal e, merkez gibi düşünebilirim. Ndombele'nin de burada forma mücadelesi verdiğini söyleyelim. E, sakatlık geçmişte enteresan olan iki bin on bir on iki, iki bin yirmi bir yirmi iki sezondaki kalp sorunu olarak geçen orada bir kontrolleri vardı. Aşil tendon problemi yaşamışlar iki bin yirmi iki bin yirmi ikide, yirmi birde ama kasla alakalı sevgili izleyenler son iki sezondur, e, üç sezondur hatta kasla ilgili bir sakatlık yaşamadığını söyleyebiliriz. Bu bence çok kıymetli ve Galatasaray'ın eski bir oyuncusu olması, Galatasaray'da daha önce forma giymiş bir isim olması ve İstanbul'da iki yıl kadar bir vakit geçirmiş olması da e, bence bir yıllık bir vakit geçirmişti. Bence önemli bir avantaj teşkil ediyor Murat.
Evet, yani şimdi tekrardan abi şöyle ekrana da getirdim oyuncunun sakatlık geçmişini. Galatasaray'dan öncesinde de oyuncunun e, bazı ciddi problemleri oluyordu. Galatasaray döneminde de bir uyluk problemi yaşadı oyuncu ki e, hiç unutmuyorum, bir e, böyle taraftarın tribün çekimi bir videosu vardı. Sosyal medyada çok dolaştı bu video. İzleyicilerimiz de mutlaka o videoyu görmüştür, izlemiştir. E, Lemina maç içerisinde böyle bir anda elini e, işte bacağına götürüyor ve bacağını tutuyor. O anda taraftarlar işte sakın Lemina falan e, gibi böyle bir şeyde bulunuyorlar. Hani e, yani ne diyelim işte bir itirazda bulunuyorlar orada. Oyuncunun sakatlandığını düşünüyorlar yine. Çünkü oyuncu çok sık e, maçları yarıda bırakabiliyordu o dönem. Hatırlıyorum ki hani değişiklik oluyordu sürekli maç içerisinde. İlk yarıda işte Lemina oyundan çıkıyordu. Bu tarz maçları izledik. Burada da Galatasaray'da kaçırdığı maçlar yazıyor ama şimdi bu tabii kaçırdığı maçlar hiç oynamadığı maçlar abi. Bir de işte oyundan yani maçı yarıda bırakıp çıktığı da çok fazla sayıda maç var Galatasaray'da. Bu da tabii biraz önemli. Ama Galatasaray sonrasına baktığımda yani böyle işte bir mesela koronavirüs görüyorum orada ki o zaten birçok futbolcunun başına gelmişti. Onun dışında darbeyle alakalı yine e, maç içerisinde aldığı darbelerden dolayı sakatlığı var. Böyle net işte Galatasaray dönemindeki sakatlığını çok fazla tekrarlamadığını görebiliyorum. Yani bu konuda hani artık e, o durumu aştı mı e, Lemina? Aşmış gibi de gözüküyor. Bayro Volkan isimli izleyicimiz de Lemina sakın Lemina demiş. Yine o e, izleyicimiz de o videoya tekrardan atıfta bulunmuş. Genel anlamda abi şimdi yorumlara bakıyorum. E, Lemina gelirse orta e, alana çok güzel olacak demiş Kamuran İçme. Onun dışında yine Lemina ile alakalı yorumlara bakmak istiyorum. Nurlan Rehimli isimli izleyicimiz iyi yayınlar. E, Lemina gelirse süper olur ama yine de on numara yaratıcı birisi lazım. Sergio Oliveira da bence sıkıntı çıkarmadan gitmez demiş. Galatasaray'ın önceliği olduğunu düşünmüyorum demiş Ferit Bey. E, sol bek üzerinde kafa yorulmalı demiş. Biraz daha Lemina'dan devam etmek istiyorum abi. Aslında Lemina'nın hani Galatasaray sonrası sakatlık durumuna baktık ama bir de Galatasaray sonrası aldığı e, süreye de bakmak istiyorum ki bu da yine şu an ekranda e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Galatasaray'da oynamıştı. Sonraki sezonlarına şöyle baktığımızda oyuncu e, Premier Lig'de zaten Fulham forması giyiyordu Galatasaray'dan sonra. Sonrasında e, Fransa Lig bire transfer oldu. Nice forması giydi orada ve son olarak da tekrardan Premier Lig'e dönerek Wolverhampton forması giydi. Şimdi buradaki soru işaretlerinden bir tanesi şu. Galatasaray'dan gittiğinden bu yana böyle hani otuz kırk maçları çok fazla görmüş bir oyuncu değil Lemina ve e, maç e, hani aldığı süreye de baktığımda yani mesela Fulham'da yirmi sekiz maçını görüyorum ligde. bin yedi yüz dakikası var. Bu da takribi böyle altmış yetmiş dakika gibi bir şeye galiba e, tekabül ediyor. Yani Lemina e, gelecekse de ki bence şu an Galatasaray'ın orta sahasına baktığımda işte Ndombele'yi belki yedekleyecek bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü Lemina'yı direkt olarak hani e, A planı olarak düşünürseniz sizi yine yarı yolda bırakır mı acaba bu sakatlık probleminden dolayı? Hani biraz bence burası düşündüren taraf.
E, tabii burada Galatasaray derinliğe sahip Murat. Yani Le-, Lemina ile alakalı herhangi bir problem yaşadığı zaman o bölgede işte Ndombele'den bahsettin ama bence Kaan Ayhan ve Kerem Demirbay da merkezi stok, yani orayı tandemleyen, <clears throat> ihtiyaç halinde oynayabilecek bir isim. Özellikle Kaan Ayhan. Ve Galatasaray aslında şu anda merkez transferini gündeme tekrardan almasının en büyük sebebi Nelsson'un Danimarka yaptığı açıklamalar gibi gözüküyor. Danimarka'da yaptığı açıklamalarla birlikte artık gideceğim sinyalini böyle buram buram veren Nelsson, e, stoper hattında Kaan Ayhan'a her an iş düşebilir mesajını da vermiş oldu. Bu yüzden de Kaan'ı siz merkezde oynatamayacaksınız. Zorlu bir durumda en azından. Ve şimdi oradan Kerem Demirbay'dan da istediğinizi tam olarak alamıyorsunuz. E, mecburen Ndombele var elinizde ve bir alternatife daha ihtiyacınız var. Şimdi, e, Kerem Demirbay on numaranın alternatif oyuncusu. Hatta belki de on numara oyuncu. E, öyle söyleyebiliriz ama merkez için Lemina burada bir numaralı tercih durumuna gelmek üzere. Sebebi de Nelsson'un ayrıyla, ayrılığıyla beraber Kaan Ayhan'ın artık merkezde oynama şansının azalması gibi gözüküyor.